Sevgili takipçiler, neredeyiz? Norm Tower'dayız, Batı kentteyiz. Başkentimizin Batı kentinde Norm Tower'a şöyle bir merhaba diyoruz. Evet, örnek dairemiz, buyurun. Kapımıza bakar mısınız? Evet, aynalı bir kapı ama gerçekten 32 kilit muhteşem bir kapı, sağlam. Girdik. 60'a 120 seramikler görüyoruz. Çanakkale'nin çok özel bir modeli. Gri arasında derzler var gördüğünüz gibi. Aynı zamanda bu girdiğiniz zaman holde müthiş bir antrasit duvar kağıtlarıyla döşenmiş bir saha var burada gördüğünüz gibi. Kreatif bir çalışma görüyoruz dolaplarda. Bir taraftan evet burada aynalı dolaplar var. Gördüğünüz bir taraftan da CNC kesim makinalardan oluşmuş kapaklar var. Bütün bunların, yani bu dolapların gördüğünüz kulpları da yok. Tamamıyla bir Fransız modeli diyebiliriz. Aynı zamanda MDF lamdan yapılmış ürünler çok da önemli. Bakın mesela kapıya geldik. Ne kadar kaliteli pervazlar, geniş ve aynı zamanda da gördüğünüz gibi mükemmel bir ambiyansa sahip. Evet, kapının kolları bile çok özel bir tasarım. Tamamıyla minimal bir çizgide oluşmuş tasarımlar. Antrasit duvar kağıtlarıyla gördüğünüz kırık beyaz bu önemli kapılar birbiriyle bütünleşmiş. Şimdi tabii holden ilk önce nereye gidiyoruz? Mutfağa doğru gidiyoruz. Sevgili izleyiciler, mutfağımız çok değişik bir mutfak. Çok kaliteli. Özellikle mutfakta en çok hoşuma giden bu gördüğünüz cam kapı. Bakın cam kapı çok güzel bir sıcaklık vermiş mutfağa. Sizi böyle alıyorum şimdi. Mutfağımızın tamamıyla tezgah, bayanları en çok ilgilendirecek kısımlardan biri mutfakta. Gördüğünüz gibi kuars tezgah. Kuars tezgah demek ne demek? Burada bıçağı öyle sürdünüz, iyice kazıdınız, hiçbir şey olmuyor. Çünkü kuars çok önemli bir maddedir ve hiçbir şekilde bir şey olmuyor, zedelenmiyor. Uzun yıllar bunu kullanabilirsiniz. Son zamanların çok modası, özellikle biz televizyon programlarında sürekli mutfaklarda yaptığımız alna dönme diyoruz bunu. Yani eskiden burada seramik döşerdik veyahut da kağıtlar yapardık. Son 3 yıldır tamamıyla bu gördüğünüz tezgahın bütününü buraya taşıyoruz. Yani yekpare bir şekilde getiriyoruz. Alna koyduğumuzda mutfak tertemiz, harika bir şekilde ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi evye tamamıyla Granitten yapılmış musluğumuz arıtması olan bir musluk. Çok da şık, dekoratif duruyor. Bu dolapların en büyük özelliklerinden bir tanesi, akşam geldiniz, dolaptan bir şey alacaksınız. Kapattığınız zaman frenli ses yapmıyor. Aynı zamanda işte çok özellikli tasarımla yapılmış mutfak dolapları. Ankastrelerimiz var tabii ki. Bunun yanı sıra çok şık dekoratif buzdolabı, fırın, hepsi bir bütün olarak karşımıza çıkıyor. Sevgili izleyiciler, mutfağın en önemli kısımlarından bir tanesi, gördüğünüz gibi sabah kahvaltılarınızı burada yapıyorsunuz. Bayanlar çok fazla yorulmuyorlar. Hemen buradaki tezgahtaki yemekleri buraya, yoktaki dolaptaki yemekleri buraya masaya çıkartabiliyorlar ve ailecek burada kahvaltı yapabiliyorsunuz. Evet sevgili takipçiler, mutfağa çıktığımız zaman görüyorsunuz buradaki ambiyans çok çok güzel. İşte müthiş bir manzara. Aynı zamanda enfes bir şekilde camlarla kaplanmış. Burada bir salıncak görüyoruz. Kale bodu çok şık. Aynı zamanda burada rahat rahat oturup dinlenme alanı olarak kullanabileceğiniz bir odası var mutfağımızın. Size hemen bu tarafa şimdi alıyorum. Mutfaktan artık çıkıyoruz ve hole doğru ilerliyoruz sevgili takipçiler, sevgili izleyiciler. Bakın düğmeler bile 10 numara 5 yıldız. Hemen geliyoruz bu tarafa. Sevgili izleyiciler, burada bir dinlenme odamız var. Bu dinlenme odamızın en önemli özelliklerinden bir tanesi, gördüğünüz gibi dar ama sıcak bir ortam var. Burada televizyon seyredilebilir. Aynı zamanda gördüğünüz gibi duvar kağıdından tutun da buradaki ambiyans gerçekten çok keyifli. Hemen sizi böyle aldığım zaman sevgili izleyiciler, 60'ı 120 yine holdeki seramiklerden geçiriyoruz. Çok şık ve dekoratif. Hemen sizi bu salona alıyoruz. Salonun en önemli özelliklerinden bir tanesi, gördüğünüz gibi 28 metrekare bir salon. Hatta 30 da diyebiliriz. Ama güzel bir karesi var salonun. Yani kullanışlı. Yemek odasını buraya koyabilirsiniz. Oturma grubunu burada konulduğu gibi konuşlandırabilirsiniz. Çok güzel bir şekilde mimari çalışma olmuş evimizin içinde, bu dairede. Özellikle kullanışlı alanlara sahip evimiz. Bakın işte ne kadar şık ve dekoratif bir salon yaratılmış burada. Özellikleri var tabii salonumuzun. Duvardaki paneller çok şık, dekoratif. Aynı zamanda buradaki detaylar çok çok keyifli duruyor. Aynı zamanda zemindeki derz dolgular, derz dolgusu olan kendinden parkelerde çok şık. Bu ahşap parkeler aynı zamanda eskitme olup 1 santim kalınlığında. Bu parkelerin altında da sevgili takipçiler şilte veya kapron kullanılıyor ki ses yapmasın.
Zıpladığınız zaman yahut da ayak hareketlerinizi yere vurduğunuz zaman yere hiçbir şekilde ses yapmıyor. Niye? Altta, parkenin altında şilte veya kapron var. O da ses yalıtımını sağlıyor. Çok çok önemli. Evin bütün duvarlarında yalıtım var sevgili izleyiciler. Bu çok önemli. Straforlar var. Özel straforlar. Evi sıcak tutuyor. Yazın da evi soğuk tutuyor. Yani serin tutuyor. Bu çok önemli. Holümüz çok uzun bir hol. Çünkü holümüz güzel bir tasarımla yapılmış. Burada ufak bir tuvaletimiz var. Misafir için kullanılabilir veyahut da çocuklar kullanabilir. Küçük bir tuvaletimiz var. Burada tamamıyla kendine ait farklı bir tuvalet var. Tuvaletin en önemli özelliklerinden bir tanesi duşakabini çok şık, dekoratif. Aynı zamanda iki tane lavabosu var. Yani karı koca işe gidiyorlar. Aynı anda dişlerini fırçalayabilirler, yüzlerini yıkayabilirler. Büyük bir burada alan yaratılmış banyoda. Yani pratik çözümler bulunmuş. Herkes işini görebiliyor, yüzünü yıkayabiliyor, dişini fırçalayabiliyor, işine hazırlanabiliyor. Bu çok önemli. Banyoyu yani iki kişi kullanabiliyor. Sevgili izleyiciler, sevgili takipçiler, bakın burada çok kullanışlı bir alan var. Ne var? Burada çamaşır makinesini ve fazlalıklarınızı buraya koyabiliyorsunuz. Holümüzün bu dolapların içerisine saklayabiliyorsunuz. Sizi bu tarafa aldığımız zaman yine çok keyifli bir odaya doğru götürüyoruz. Bu bir yatak odası. Yatak odasının en önemli özelliklerinden bir tanesi gördüğünüz gibi giyinme. Evet, giyinme odası var içeride. Bakın giyinme odasını görüyorsunuz. Çok da önemli giyinme odası. Çünkü artık kıyafetler dolaplardan taşıyor. İnsanlarımızın kıyafeti çok oluyor. Ve burada da yine çok pratik ve minimal çizgide döşenmiş gördüğünüz gibi dolaplar var. Yine CNC kesim makinelerden çıkmış. Gördüğünüz gibi burada paneller var. Yatak işte 160'a 200, yani 160'a 200 bu ebadın üstünde yatak başlığının paneli de gold ve kadifeden çok şık bir oluşum sağlanılmış. Hemen yanındaki komodinler de yine bu yatak başlıklarıyla konsept olmuş, tamamlamış. Perdelerimiz, yukarıdaki çalışmalar da çok güzel. Asma tavan yapılmış oraya ki çok da keyifli olmuş. Alçıpandan yapılmış. Hemen bu tarafa geldiğimizde yine zemindeki parkeleri görüyoruz. Ahşap derzli, kendinden derzli diyoruz biz bu ahşap parkelere. Gördüğünüz gibi çok şık ve dekoratif duruyor.
Yine evin bütün detaylarında CNC kesim bu gördüğünüz işte paneller var. Çok da keyifli durmuş ve gayet minimal, tarz ve aynı zamanda dekoratif bir oluşum sağlanmış. Ve duvar kağıtları müşterinin isteğine göre, evi alacak insanın isteğine göre kaplanabiliyor. Bunu da antiparantez ifade etmek istiyorum. Yine bu kapıdan içeri girdiğimizde bir çocuk odası, genç odasıyla karşı karşıyayız. Burada da yine çok güzel bir şekilde iyi bir ambiyansla yapılmış güzel bir tasarım görüyoruz. İşte yine burada eşyalar konulmuş ve burada bütün bir çalışma var. Dolaplar, buradaki yatak başlığı, üstündeki bu çatı kısmı ve tamamıyla böyle tasarım olarak sizin karşınıza çıkıyor. Mimar iyi bir inisiyatif kullanmış bu evi yaparken. Tek tek bütün detayları göz önünde bulundurmuş. Size biz Norm Tower'ı tavsiye ediyoruz. Neden? Hem kullanışlı hem fiyatları uygun hem de çok büyük bir yatırım ileriye doğru. Şehir merkezine çok yakın, aynı zamanda havadar ve de böyle gördüğünüz gibi kullanışlı. Her türlü güvenlik sistemi var. Aynı zamanda bakın buradan çok rahat bir şekilde kimin geldiğini görebiliyorsunuz. Kapınızda kim var, kim zilinize bastı hepsini görebiliyorsunuz. Muhteşem bir yer. Herkese tavsiye ediyorum. Polat benim en sevdiğim tavırlardan İstanbul'da. Ama şimdi bir de gördüm ki Ankara'da Norm Tower var. Gerçekten Norm Tower her şeyin üstüne çıkmış. Tebrik ediyorum yöneticilerine. Başarılar diliyorum. Müthiş bir ambiyans, müthiş bir inisiyatif ve çok da keyifli evler yapılmış. Tebrik ediyorum. Burası 21 kat. Çok güvenli, çok özel sistemlerde depreme karşı çok önemli sistemlerle yapılmış altyapılara sahip ve ben mühendisleri, mimarları, herkesi tebrik ediyorum. Böyle bir güzel bloklar yapmışlar. Bu mudur? Bence budur.